Biz bu sevdanın nesine mi vurgunuz? Önce çocukken siyah beyaz rüyalar görmesine,
En büyük Beşiktaş. Başka büyük yok.
sonra tek aşk olduğunu çaresizce kabullenmesine, körcesine, gözü başka bir şey görmeden maç saatini beklemesine, semtin neresine gidilirse gidilsin aşkın en saf halini görmesine, delicesine peşinden gitmesine, hiç bitmezmişçesine süren kalp çarpıntısına, birmişçesine kenetlenmesine, en umutsuz anlarda bile. Ama en çok da dünyadaki bütün sesleri ezercesine yaşanan gol sevincine. Çünkü bu aşk, neresinden bakarsanız bakın, aşk. Şampiyonluğun kutlu olsun Beşiktaş.